20 Mart Dünya Mutluluk Günü'nde dünyanın en mutlu ülkelerinin listesi yayınlandı. Listenin başına bakıldığı zaman Finlandiya, Danimarka, İzlanda gibi ülkelerle karşılaşmaktayız. Aşağılara doğru inildiğinde ise daha çok savaşla haşır neşir olduğunu bildiğimiz Lübnan, Afganistan gibi ülkeleri görüyoruz. Peki bir listeye baktığımızda her zaman olduğu gibi yine Türkiye'nin konumunu düşünüyoruz değil mi? Bu listenin içerisinde Türkiye yaklaşık 137 ülke arasından 106. sırada. Türkiye'nin durumuna birazdan hep birlikte hayıflanacağız ama onun öncesinde dikkat çekmek gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Listeye dikkatlice bakıldığı zaman Finlandiya'nın, o listenin en tepesinde bulunan Finlandiya'nın 10 üzerinden 8'lik bir puan aldığı kabaca gözleniyor. Bu da demek oluyor ki Finlandiya gibi dünyanın en mutlu olarak sayılan ülkesi bile yaklaşık olarak %20'lik bir mutsuzluğa sahip. De şimdi mutsuzluk dediğimiz şey, mutluluk dediğimiz şey tam olarak nedir ki? Bu çalışmayı yapan World Happiness Report'un yayınlamış olduğu Mart 2023 tarihli olan bir makaleye göre mutluluk dediğimiz şey bu ülkelerin bazında, bu araştırmanın bazında krizlere karşı ne kadar dirençli olduğumuzla alakalı. Bir dakika ya. Türkiye gibi krizler ülkesi olarak anılan bir ülkenin bu durumda mutlu olması gerekmez mi? Neden biz listenin bu kadar aşağısındayız? İnsanlar hayatlarında bir amaç olmadan yaşadığında mutluluğu yakalamakta güçlük çekiyor. Aslında sorun şu ki mutluluğu yakalanması gereken bir şey olarak görüyoruz. Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı Moai isimli videoda da değindiğimiz üzere insanların küçücük de olsa bir amaca, sabahları yataktan kalkmak için bir sebebe sahip olmaları onların daha mutlu ve huzurlu, daha güzel bir ömür yaşamalarına sebep oluyor. Bahsi geçen videoda yaşam tarzı ve çevresel etkilerin öneminden söz etmiştim. O videonun linkini şuradan veya bu taraftan bulabilirsiniz. Bu seferki videoda ise odaklanacağımız konu kişinin kendini bilmesi, kendini tanıması olacak. Bugünkü konumuz SWOT analizi. Öncelikle SWOT analizinin ne olduğunu açalım. Strength, Weakness, Opportunities ve Threats kelimelerinden oluşan bir sistem bu. Türkçeleştirdiğimiz zaman ise sırasıyla güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler olarak karşımıza çıkıyor. Bu yöntem ne şekilde geliştirildi ve ne amaçla geliştirildi noktasına bakıldığı zaman ise 1960'lı yıllarda Harvard Üniversitesi'nde şirketlerin ve insanların durumları çok daha iyi analiz edebilmelerini sağlamak amacıyla geliştirilmiş bir yöntem.
Bunun sayesinde çevrenizdeki fırsatları çok daha net bir şekilde görüp bir çeşit anın fotoğrafını çekiyorsunuz ve daha sonrasında bunun akabinde çok daha güzel bir şekilde yol almayı kolaylaştırabiliyorsunuz. Nasıl mı? İlk örneğimizi bir kişi üzerinden anlatalım. Bu kişinin güçlü yönü inatçı olması ve aynı zamanda güçlü bir vücuda sahip olması olsun. Zayıf yönü ise zeka olarak o kadar da iyi bir seviyede olmaması olsun. Geleceğe dair olan tehditlere bakıldığı zaman ise bir tane tefecinin yanında pis işler yaparak hayatını geçindirmeye çalışması iken karşılaştığı fırsatlara göz attığımız zaman ise aldığı Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonluğu ünvan maçı fırsatı olsun. Tanıdık geldi mi? Kurgusal olan bir karakter olan Rocky Balboa'dan söz ediyorum. Sylvester Stallone senaryoyu yazdığı zaman bunları bu şekilde dizayn etmiş ve daha sonrasında dünyanın en büyük yıldızlarından, en büyük aktörlerinden biri olma yolundaki ilk büyük adımını atmıştı. O zamanlar bunun farkında mıydı bilinmez ama yaptığı şey aslında bir çeşit SWOT analizi oluşturup bunu hikayeleştirmekti. SWOT analizinin iki tane farklı kısmı var. Bir tanesi içsel kısım olan güçlü ve zayıf yönlerin bulunduğu kısım. Diğer bir tanesi ise dışsal olan tehditler ve fırsatların oluştuğu kısım. Ayrıca Covid-19, dünya ekonomik krizi gibi dışsal etkenler sizin durduğunuz yere göre de değişkenlik gösterir. Yani sizin için bir fırsat da olabilir, bir tehdit de. Pandemi sürecini düşündüğümüz zaman havayolu şirketlerine sahip olmak veya oralarda bir borsa hissesine sahip olmak bir çeşit tehdit iken e-ticaret şirketlerine sahip olmak veya oralardan bir hisse senedine sahip olmak bir çeşit fırsat oluşturuyordu. Düşünsenize, her yer kapanmış, insanlar evlerinde duruyorlar ve bu yüzden dışarıdan insanlara bir ürün gelmesi lazım. Durumu iyi analiz eden ve hızlı aksiyon alan e-ticaret şirketleri şu an Türkiye'nin en büyük şirketleri arasına adını yazdırdılar. Bunu SWOT analizi yaparak başardılar. İnsanlar meslek seçimi ya da üniversite seçimi, lise seçimi yaparken de aslında bununla alakalı sıkıntılar yaşar. Diğer insanlar neleri tercih ederse ona göre kendini sınıflandırıp onu tercih eder. Mesela eşit ağırlıkçılar genelde hukuk ya da psikoloji, sayısalcılar bir mühendislik alanı, mesela yazılım mühendisliği ya da doktorluk gibi şeyleri tercih ediyorlar. Bunun aslında sebebi diğer insanların bunu daha çok tercih etmesi. Ve bu bir çeşit prestij oluşturuyor. Ancak mesleki hayata geçildiği zaman bunun bu şekilde olmadığını, kendilerine uygun olmadığını en azından gözlemleyebiliyorlar. Ancak öncesinde SWOT analizi yapmış olsalardı daha sonraları bununla alakalı pişmanlık yapmak gibi bir durumla karşılaşmayacaklardı. Bu yüzden SWOT analizi aynı zamanda lise, üniversite, hatta meslek seçimlerinde bile hepimizin yapması gereken önemli bir şey.
Bunun için geç kaldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, asla o şekilde düşünmeyin. Çünkü aslında ne mesleği seçerseniz seçin, ne yaparsanız yapın, teknolojinin gelişmesiyle birlikte ya mesleğinizde bir değişiklik olması gerekiyor ya da farklı mesleklere de geçiş yapabiliyorsunuz. Şu anda da izlediğiniz bu video YouTube üzerinde yayın ile alakalı bir video. Burada farklı farklı yayınlardan kendinize yeni bir meslek oluşturacak temelleri bile öğrenme imkanına sahip olabilirsiniz. Bu arada SWOT analizini sosyal ilişkileriniz için de kullanabilmeniz mümkün. Evet, yanlış duymadınız. Diyelim ki bir insana karşı ilgi duyuyorsunuz ve onunla alakalı bir gelecek düşünüyorsunuz. Aranızdaki bağın güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, olası gelecekte karşılaşabileceğiniz tehditleri ve fırsatları değerlendirdiğiniz zaman, örneğin başka insanların ona veya size ilgi duyması karşısında sizin veya o kişinin ne tepki vereceğini düşündüğünüz zaman, analiz ettiğiniz zaman karşılaşacağınız şey sizi yapacağınız bu SWOT analizi sayesinde toksik bir ilişkiye girmekten de kurtaracaktır. Örnekler çoğaltılabilir. Ancak arzu edilen şeyin zihinlerimizde canlanmaya başladığını düşünüyorum. Az önce bahsettiğimiz Dünya Mutluluk Günü'ne tekrardan geri dönecek olursak, dünyanın en mutlu ülkesi olan Finlandiya'nın bile yaklaşık %20'lik bir mutsuzluk içerdiğinden söz etmiştik. Aynı istatistiklere, rapora tekrardan detaylı olarak bakıldığı zaman ise Türkiye'de yaklaşık %45'lik bir mutluluk oranının olduğundan söz etmek mümkün. SWOT analizi bize durduğumuz yere göre bazı şeylerin tehdit, bazı şeylerin ise fırsat olabileceğini gösterir. Yani aslında bize bir çeşit farkındalık kazandırır. Hayatta bir amacımız, sabahları yataktan kalkmak için bir sebebimiz olması aslında bizim gibi krizlere dirençli olabilecek bir ülke için büyük bir fırsattır. Şu an belki bu konularda uykuda olabiliriz. Ancak zaman içerisinde potansiyelimizin farkında olmaya başlayan insanlar günden güne arttıkça yapacağımız şeylerin sınırları da genişlemeye başlayacak. Bu videoları aslında yapmaktaki temel amaçlarımdan bir tanesi de bu. Size bu konularda farkındalık yaratmak. Kanal hala emekleme aşamasında olduğundan dolayı dilerim ki bir gün hayatlarınıza bu konulardan dolayı dokunmaya başlayabilirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize ve çevrenize iyi bakın.